Merhaba arkadaşlar, Epic Gaming'den herkese selamlar.
Merhaba.
Bugün yanımda iki kişi var.
Yeni bir arkadaşımız da var.
Birin, birincisini tanıyorsunuz.
Ben Onur.
Bu da bana yardım edenlerden. İlk videoda söylemiştim. Bu arada elimde hıyar var. Hıyar diyorum. <laughs>
Oha lan.
Onur otur, otur abi, ayakta kaldım.
Ender incisi var lan.
Pişir lan.
Arkadaşlar çok uzun olmayacak. En fazla yirmi dakika.
Olabilir.
Oğlum öleceğim lan.
Vallahi abi yarım kalbi kalmış.
En son hatırlıyorsanız altın kazmayı ve demir kazmayı denemiştik.
Altın kazma.
Altın daha hızlıydı ama daha çok daha çabuk kırılıyordu altın.
İtem düzenlemesi.
Hatırlarsanız denemiştik. Ya da hatırlamazsınız. Belki ben videonun yarısında kesilmiş, çoğunu çekemedim.
Ha bu arada kendimi tanıtayım, ben Onur.
Bu arada Can, ben de videoyu izledim. Şeyi fark ettim. Sen az da tahta kazmayla altın kazıyormuşsun. Onu fark ettim.
Ee, kazmadım. Kazıyordum, bıraktım.
Rotten Flesh de yemişim maşallah. Allah nazarlardan korusun.
Rotu değil oğlum, Rotten Flesh ya. Adam bilmiyor ya.
Oğlum lan.
Çürük et lan, ne fark eder.
Bana sandalye bulun.
<laughs> Hadi ye. Ve ben oynuyorum, onu da söyleyeyim.
Lan ben de oynayacağım lan.
Adam yani.
Ben de oynayacağım. Çıksana dışarı.
Ne?
Kit yok lan, kit yok.
Ne yapıyorsun lan?
Bura nere? Evi bilmiyorum ki, yatak odası.
Onur küfür etme. Videodayız abi.
Dışarı çık oğlum, dışarı.
Madene mi girelim, dışarı mı çıkalım?
Madene.
Bence dışarı çık.
Dışarıda zombi var.
Olsun, öldürsün işte.
E, zombi öldürürüz.
Evet, en son witch görmüştüm dışarıda.
Ne görmüştün?
Witch.
Ne güzel cadı.
Bitch what?
Cadı.
Lan her yere şey koymuşsun.
Öldürürüm oğlum.
E, lazım oluyor.
Vallahi eve dönmüş gene.
Ay, arkaya ne yaptım biliyor musun? Dön bir. Şuraya hatırlarlar. Dört tane jungle ağacı diktim.
He oğlum baksana şuna.
O, o değil, o değil. Onlar başka jungle. Bir ilerle bak.
Creeper.
Bir ileride var, bir de burada var. Üç. Üçmüş lan. Ha, dördüncü de Ender saldırmıştı bana.
Creeper.
Ekerken.
Gece gece ekersen bak orada. Ender. X P.
Yani onun canı az biliyor musun?
Aa, oha can, levele bak. Benim level var ha.
Dünyanın en çok leveli.
Ha patlayın.
Patla lan.
Hareketli vurmayı öğreteyim.
Biliyorum. Oğlum öyle vurmayı sevmiyorum.
F P S'ye bak lan.
Abi şey olsa, diamond falan bulsak şey basacağım.
Bu F P S'de mi?
Evet, F P S.
Enchant table'la.
Enchant yaparız da.
Lan.
Daha diamond yok. Arkamdaki Ender'e dikkat etme.
Lan Enderman var arkamda.
Enderman'e bakmadık ki. Bize.
Bak.
Yani bakınca o Steam'i görünce sinirleniyor.
Aha bak.
O bize bakınca diye değişik bir ses çıkıyor.
Rotten Flesh. üç level olduk beyler.
End'e gidince şeyi bitireceğim ha.
Hmm. Lan.
Arkadaşlar seri End'e gidince bitecek.
Ah.
Ejderhayı yenemeyebiliriz.
Koşmuyor ki.
<laughs>
Üf.
Oha ne, ne koydu lan? Sniper'cı bu.
Dalma.
Bu ne lan? Robin Hood gibi.
Ender abimiz öldürmesin.
Robin Hood'dan beter. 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 Oha ya.
Oha.
Oha Can.
Hmm, büyümüş.
Bu ne lan?
Ama bak o çölde.
Madene giriyorum, vazgeçtim.
Çölde.
Aa, burada chest var mı?
Ee, madende de üç var.
Şş, zırh yapalım mı?
Zırhım var, full zırhtı. Lan ne olmuş zırhıma?
Full gitmiş.
Bakacağım, inanmıyorum. Hayır! Olamaz.
Menemen bir.
Ben ona yirmi tane şey harcamıştım, iron.
Lan dışarıda şeyler geziyor. Ya ne bağırıyorsun lan?
Geber.
Yemek istiyor.
<laughs> Et atalım mı?
Hadi.
Et et.
Dur.
Yiyeceğim.
Ver.
Nasıl acıktık lan iki dakikaya? Hadi çürük et yiyelim.
Ha sabah oluyor.
Can da yemeklik fakirinden.
Ver ben de oynayacağım lan. Ben de oynayacağım.
Bir dahaki videoya.
Aynen. Hunger Games bulabilirsek.
Ee, korkuyorum.
Oğlum burada şey yaratık çıkar lan.
He, Can kızıltaş hattını çekmiş.
Torç koyalım. Torç.
Torç koysana. Torç yok. Ha var mı? Of yok.
Işınlanak mı? Canımız gitti.
Gel aşağı zart diye atlama, içeride bir oluyor.
Bak ben orayı biliyorum. Şurada Creeper vardı geçen bölümde. Şuraya hep Creeper geliyordu.
Hmm.
Hatta bir kere öldü.
Altını şurada, altını
Eyvah.
Keep inventory yaptınız mı?
şurada buldum. Arkada mı ne? Şuralarda.
Keep inventory yaptınız mı?
Ay şu altta bir yer. Bak.
Yapmadık. Keep inventory diye bir şey yok.
Ya moruk.
Yapmadınız mı?
Hı hı.
Niye?
O evin yanında bulduk. Kendi alırız.
Ay.
Oğlum keep inventory yap.
Oğlum hile o. Hı.
Oğlum hile değil. Ölünce itemlerin gitmiyor.
Altını şurada buldum.
Oha.
Altını orada bulmuştum.
Oğlum orada her şey var lan. Oraya gitsek aslında var ya.
Olur.
Kömür biraz.
Buradan da çıkılıyor ha. Bak burası da yer. Buradan da çıkış var.
Oraya ne yapmış?
Orası kendi evi vardı oğlum. Ben yapmadım. Sadece ben merdiven koydum.
Ağaç. Orada mıydı? Madende ağaç. Televizyondaki.
<laughs> Televizyonda ilk kez.
Talha. Abi neden bir yedi onda skin yok? Aa, iron gördüm.
Ayran.
Neden bir yedi onda skin yok?
Benim balım o.
Biz ayır.
Altınla kaz, altınla bak. Bu böyle kazıyor, bir altınla kaz abi.
Biz Biz ayranı açız.
Aa. Dur taş bir kaz, taş kaz bir taş. Taşı tık diye kazıyor.
Biz ayranı açız.
Aynı.
Ee, oğlum kazma ya, boşuna gidiyor.
Aynen çabuk bitiyor.
O kalsın oğlum, onu süs diye yaptık.
Nerede lan? Iron iron.
Onu süs diye yaptık oğlum.
Buralarda ne var biliyor musun? Vadi var. Hani büyük kocaman var ya.
Ee,
Ben ama oraya vadiye gitmek zaman kaybı.
Iron nerede? Bir tane mi?
Ha.
alamadın ki.
Aynen.
Nerede?
Oğlum altınla kazdın.
Hmm, boş ver.
Altınla kazınca olmuyor herhalde.
Oluyor.
Oluyor mu? Bir kaz.
Bak olmuyor.
Olmuyor. Aferin Can.
<laughs> Oğlum
Bak.
Çok akıllısın.
o taş kazmak için de.
Ya salak. Ben biliyordum.
Madem niye söylemedin?
Iron ben <laughs> Abi bilmiyor ya.
<laughs>
Beyin zekası.
Oğlum altın şey için o. Başka diamond falan.
Oğlum. Matematik hocası beynimi aldı.
Anladım anladım tamam, videodayız.
Ha, genellikle bir boşluk olan yerde spawn oluyormuş ha. İleride. Ben öyle biliyorum, öyle yapıyorlardı.
Göremiyorum.
Git bir daha ya.
Ne, ben burada spawner'ı buldum, içine boşalttım biliyor musun?
O zaman daha yoktur.
Aynen uzak uzaklardan cevap.
Zombi. Zombi spawner'ı değil.
Ama,
Ya bak geliyor. Tek iron gelmiyor.
ama şey iron, di diamond, iron falan.
Iron'ı ta Iron'ı taşla kazınca, bir de iron'la kazınca, bir de diamond'la kazınca geliyor. Ha dur, orada creeper patladı oğlum, bir şey yok orada.
Atlama. Oğlum can gitti sende gene. Sen aha sıçtı.
Yalnız kaç kaç, sıçtık sıçtık.
Videodayız.
Aha.
Oha.
Vuramaz ki.
Oha.
Vuramaz ki. Rotten Flesh ye.
Lan ne yapıyorsun?
Yok.
Orada bize meydan okuyacak.
<laughs>
Yemek ye.
Çiğ hissetti.
Aile foto Aile fotoğrafı çekmiş.
Ne ne ne. Rotten Flesh.
Selfie çekileceğim. Yemek yiyeyim.
Ver ver ver.
Bir saniye. Selfie çekileceğim.
Ver çok Bak çok komik bir şey yapacağım. İskelet ve ben. Ama kum var. Tipe bak çay demle.
<laughs> Bak. Ay.
Versene.
Al.
Ay.
Burada flash atmasan iyiydi.
Gelsene dürüm ver.
<laughs> Ama yemek yok.
Gelsene dürüm ver.
He.
Yemek yok.
Allah ye.
Ver lan.
Oha yemek.
Ölmüyor ki oğlum. Yumrukla çok zor ölüyor. Dur dur atsın o. Oğlum lan.
Ok at.
Oğlum kılıcım var.
Oku bitmiş.
Kılıcım var. Kılıç.
Allah sana belanı versin. Allah sen dürüm ye.
<laughs> Şimdi ne yapıyor?
Vay. Ölürsün.
Ha, dürüm oldu.
Dürüm olan ses. Ver ver. Profesyonel savaşçıya gel.
Aha. Tamam dur. Rotten Flesh.
Atlama ölürsün.
Lan.
Öldü.
Yeah. Ödülümü aldım.
Zehirlenmedin ha.
Ho.
Hay şansa bak.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun oğlum orada ya? Yürü maden kazacaktık.
Alsam.
Ha bu çaydanlığı götüne sok.
Oha lan.
Ok atıyor oğlum biri.
Atmıyor oğlum şey.
Atmıyor.
Biliyor.
O düşüyor. Yalnız artık yere inmemiz lazım. Buraya merdiven yap.
El, elimde hıyar yemek yiyor.
Abi yalnız senin versene be.
Oğlum hadi yukarı çıkalım.
Aa gündüz değil mi?
Yukarı çıkalım.
Yukarı çıkacağım.
Gün, gündüz oldu zaten.
Yemek avlayayım.
Oyun çok kötü müzik veriyor.
Çıkmıyorum, vazgeçtim.
Oyun o müziği verirsen ben seninle anlaşamam abi.
Nerede abi Can? Merdiveni göstersene ona. Şuralarda onu.
Arkanda. Orası.
Oğlum ne biçim?
Çıkış birazcık zor.
Oraya şey koy, kum koy.
Yoo, alakası yok. Çok kolay.
Ne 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 ne. Oğlum çürük eti alma aşağı. Ben buradan bir kere düşerek öldüm biliyor musun? Hem de videodaydım. <laughs>
Aa bak şimdi.
Oğlum geç, geçiliyor, geçiliyor oğlum, geçiliyor.
Ha, bir de kırıyor.
Geçiliyor oğlum, geçiliyor.
Talha ezikliğinden. Oğlum normal yürüsen bile geçiyorsun oradan, atlamana gerek yok ki.
Oğlum geçiliyor.
Ben bir kere videoda buradan düşüp de ölmüştüm ha.
Sen buraya merdiveni.
Gerek, gereksiz.
Ha, oraya kum koyuyordum, ikide bir düşüyordu.
Hayır.
Kömür alırdım ama gündüz işimiz var o gece.
Oğlum ne? Ne ne
Ben sana ne dedim?
Ben ne kadar ballıyım değil mi?
ne ne.
Burası tehlikeli.
Oğlum ya ben.
Önüme bakarak çıkıyorum.
Oğlum önüne bakarsan çıkamazsın. Orada taş vardı. Taşa çarptın ha. Taşa. Taşa çarptı taşa. Kafayı.
Tamam, Onur videodayız ha.
Olsun. Aha çıktık.
Olsun.
Evimiz şurada yukarıda. Oğlum dibinde aslında iki tane çıkış vardı.
Yuhu, güneş.
Burayı beğenmedim.
Güneşi, güneşi beklerken ay doğdu.
Arkadaşlar söylemiş miydim hatırlamıyorum ama o çiçekleri hani ben demiştim.
<laughs>
Ee, o çiçekler şey diye.
Oğlum bağırdım.
Ee, o çiçekler neden gül oldu değişik ekmiştim diye. O mod e, şey sürüm yüzündenmiş. E, ben bir beşte çekmiştim.
Şimdilik.
Şimdi en son bir yedi onda çektiğimiz için bir sürü şey var.
Hayvan. Can da zaten her yere sömürmüş. Hayvan mı kalmış ortalıkta? O enderler geziyor.
Oğlum aç, açlığımız var. Ve canımız çok az.
Öldürsene.
Ben yokum.
Oğlum sen rot...
E, Ender aslında daha kolay ölüyor biliyor musun?
Oğlum açlığımız var oğlum ya.
Zombiden falan.
İnek falan yok mu?
Yo. Ender daha zor. İkide bir kaçıyor oğlum, ben yanına gidiyorum.
Ben hep vuruyorum. Dibime geliyor, kılıçla vuruyorum.
Bir kere ben onu öldüreceğim diye ta evi kaybettim.
Kaçıyor.
Zor buldum evi. İyi minimap vardı.
Şimdi yok ama. Ha minimap'e.
T P atarız diyeceğim de.
Minimap'e ne oldu lan?
Öyle, spawn point çekmiştim onunla.
Minimap'e ne oldu? Minimap'e ne oldu?
Heh, acıktık.
Evet, bu Talha Forge aç, Forge şey yapmadı.
Aa.
Öleceğiz ha, açlıktan öleceğiz. Farkındasınız değil mi? Hatta dur ya.
Oğlum Roto Flash'i, Roto Flash'in var.
Ben ne yapıyorum? Bir yok.
Vardı la.
Bitti.
Ha, çakmağımız var.
Bitti oğlum.
Bir saniye şuraya gideceğim ben.
O ne lan, dinozor gibi yaprak.
<laughs> Aynen.
Biraz hi-, biraz hile gibi olacak ama.
Hayır, yasak.
Oğlum lan.
Ne tabi evinin orada öleceksin.
Keşke ahto Keşke ahtapot yiyebilseydik. Hemen oradan kes.
<laughs> Gel lan. Barış.
Hı. Şekilli vur. Dur. Ben bir şey yapmadım ha.
Eh!
Yere sert düştü. O ne lan? Biz yere mi sert mi düştük?
Evet böyle.
Biz yere atlamadık ki.
<laughs> Aynen ha.
Can sağ olsun.
<laughs> Biz bir yere atlamadık ki.
Olsun bakın açtığımız bu.
Olsun oğlum, eşyalarımızı yenebiliriz.
Eşyalarımız nerede?
Bunu yapacaktım zaten ben. Ama eşyalarımı chest'e koyacaktım. Ondan sonra öldürecektim kendimi. Aa, burada biri ölmüş.
Oha sinek.
İtemlere bak. Zenginim.
Leveller.
Çok gereksiz item var ha.
Oğlum level gidiyor ölünce çoğu. Birkaç tane kalıyor.
Yo zaten sıfırdan sıfırdan başladı.
Evet gitmiş. Sıfırdan değil. iki falandı. Ben üç level yapmıştım bak. bir level şu an.
Nerede lan diğerler eş, diğer eşyalar?
İnmiş. Eş, bu kadar vardı işte.
Hayır.
Evet bu kadar var.
Birkaç tane daha var.
Sadece meşale yok.
Var.
Hani?
Aldım onu.
Vallahi mi diyeyim?
Evet otuz altı tane.
Allah adama espri yapıyoruz anlamıyor vallahi salak.
Evin ikinci katını yapsana sen.
Oğlum siz bunu yapacağınıza yemek bulsanız.
Onu sonra oğlum o, o işler sonra abi.
Ya abi hayvan avlamayacağız mı biz ya? Ne yapıyorsun?
Ha?
Oğlum şu dağa çıksana bir şu.
Kapıyı da açık bırak.
Aşağı
Lan neden olmadı? Ben sapling yaptım.
<laughs>
Allah belanı versin ya.
Başka bir şey.
Bir tanesi büyüyünce diğerleri büyümüyor yanında.
Oğlum sapling yaptık ya.
Bazen birbirleriyle birleşiyorlar. Nefret ediyorum. Birleşik ağaç oluyor, bir de dev gibi oluyorlar.
Çok sessiz konuşma.
Acaba bir yedi on olduğu için mi sapling?
Ha o dağdan bak her yeri görürsün. İnekleri, koyunları. Canı bile görürsün orada.
Oğlum dağda var. Dağın arkalarında çok var.
<laughs> Canı bile görürsün. Canı uzaktan yani beş kilometreden görürsün.
Oğlum ben buradayım ya oğlum zaten. Ben buradayım. Neremi göreceksin oğlum ya?
Oğlum sen şimdi tövbe tövbe.
Burası daha iyiymiş.
Vay canına.
Talha'nın adrenalini.
Ne güzel.
O kadar zenginiz ki iron'la şey kazıyoruz.
Evet, Hunger Games'teki.
Hunger Games'te benim yaptığım tek şey.
O kadar zengin, o kadar zenginiz ki iron'la şey kazıyoruz.
Ne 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 ne.
Toprak kazıyoruz.
Ne mantıklı.
Toprak sesi. Biz toprağa açığız. Bilgi verin bize.
Arkadaşlar şunu yine söyleyeyim.
Ya yeter lan.
Yorum atıp abone olun abi. Yorum atın ve abone olun.
Abone, abone oldum da abonelik zaten
Abone.
Abone olmasanız bile yorum atın.
bizim. Aynen. Şimdi bir de o da var. Abone var, yorum yok. Oo, bu çiçekleri alabiliyoruz canım. Sen evin önüne dikersin.
İyi, hiç güzel.
Dört tane abonem var.
Burası cennet gibi lan.
Domuz.
Şuraya bak.
Domuz.
Buraya ev yapacaktık aslında biz.
Domuz.
Hadi yapalım.
Yapabiliriz ki.
Gel.
Tabi olur.
Bebeğim. Kaçma.
Lan yaprağı sıkıştı.
Şu bazı bazen
Girebilirsin.
Zıp bizi gördü zıplıyor hayvancağız.
Yazık.
Senin anan baban nerede kardeş?
<laughs> Oo.
burada.
Burada.
Aa biz bunları çiftleştirelim lan. Niye öldürüyoruz?
Lan boş ver.
Havuç, havuç veriyorsun. İkisini de havuç verince sağ tıkla.
Benim havucum yoktu ki.
Ya onu biz de biliyoruz.
Abi village bulursak.
Oğlum başka havuç yok, bir de domuz yok başka.
Abi village bulursak güzel olur.
İki tane vardı ya.
Niye, ne yapacaksın?
Abi ekini var village'de.
Ha aynen aynen.
Bak şurada var.
Oğlum village diyorum, village,
Git git oğlum öldür, git öldür.
Abi bakalım.
village. Oğlum ben village diyorum, village.
Şurada bir şey vardı abi bak gördüm. Tam şurada bir şey vardı.
Değil abi, ben minimap'le baktım, her yeri gezdim, hiçbir şey yoktu.
Yok o. Şey kaktüs, kaktüs.
Bir anlama falan. Yan gözle daha iyi görüyor lan.
Abi bir şey diyeceğim bak.
Çok saçma.
Abi bir şey diyeceğim, şey şimdi bak. E, minimap değil de zombi, köylü zombi oluyor ya.
Keşke evi dağa yapsaydım.
O köyün yakınlarında mı
Ha.
Acıktım.
oluyor? He?
Acık. Uuu.
Abi köylü zombi Dur bir dinle, köylü zombi köyün yakınlarında mı oluyor?
Ama oğlum koyun onlar.
Ha? Abi dur, köylü zombi köyün yakınlarında mı oluyor?
Hayır. Zombi işte zombi köylüyle birleşirse bak mantar evi şurada.
Şey oluyor.
Biliyorum, gördüm.
Şey zombileri e, köylülere saldırırsan onları öldürüyor. Zombi köyleri öldürüyor.
Onları zombi yapıyor işte.
Onlar zombi.
Ee o zaman yakında şey var abi, ben gece ikide bir köylü zombi saldırıyor.
Gördüm videoda.
Allah.
O zaman
Veya şu an
Ne?
dolaşacağız yani.
Lan güneş batıyor.
Abi minimap'le dolaşacağız sonra.
çok hızlı batıyor lan bu ne?
Sonra yap şey yaparız. Sen domuz falan öldür.
Senin Allah.
Yatak yaparız diyeceğim de yatağı yaptık.
Var ki yatak.
Bir tane.
Genişletelim.
Bir tane daha vardı.
Bir diamond bulursak Nether'a gidebiliriz.
Of.
O nerede ya?
Ne okla vuruldum da.
Senle benim
Oğlum
Okum
yaptığımız e,
ya.
var mı?
tavuğa yaptığımız kötülüğü hatırlıyor musun?
Ok yok, yay var. Yay var ok.
Tavuğa yaptığımız.
Videoda yapmıştım. Hatta o videoyu koyduk biz.
Evet. Evet, Hunger Games.
Tavan attınız ha.
İzlettirdim de.
Tavuk tek yaprakta e, oturuyordu öyle. Yani oturuyordu derken duruyordu.
Oğlum eve git eve, akşam.
Okla öldürdü.
Of.
O ben demiştim bunun arkası dolu diye.
Niye eve gidiyor?
Aa, gece çok zombi çıkıyor.
Tamam, hadi gidelim.
Oğlum bence direkt git. Ha zaten şuradaymış.
Evim güzel gözüküyor uzaktan ha, ağaç mağaç.
Ha çok güzel.
Hayır abi, ağaç mağaç güzel.
Dünyanın en güzel evi seçildi.
Sen ki
Oscar ödül, ödüllerine aday gösterildi.
O, o, o daha söyleyemiyorum.
sen kesin kesin o ağacı evini bulmak için yapmışsın.
Yok oğlum, kesiyorum. Yine ağaç koyuyorum.
Baksana lan orada.
Evin içinde zombi varsa hepinizi öldüreceğim.
Ne mantıklı. Hadi uyuyalım mı?
Bence yemek.
Uyu oğlum uyu uyu.
Bence ilk önce gece.
Kaç dakika oldu? Onur saat kaç?
Dı dı dı.
<laughs>
Na na na. Dı. Can, canın
Arkadaşlar Can gülme krizine giriyor.
beş, on,
Siz oyun oynayın, ben tabletle
Böyle bir sıkıntısı var.
on bir, on iki,
oynarım.
He oyna sen tablette.
on üç dakika kaldı zilin çalmasına.
Hiç fakirler. Vallahi alacağım.
Bize ne?
Olamaz, zengin oldum, para.
<laughs> Versene be.
Oo, ne güzel.
Lan oğlum ben de oynayacağım lan.
Videoda arkadaşlarımıza.
Oğlum vlog, ya vlog yapmamız için yorum atın ve soru sorun.
Bir saniye abi yemek pişiriyorum.
Allah'ınızı seviyorsunuz. Yorum atın ya.
Oğlum zombi katledecek şurada.
Oğlum yirmi, yirmi iki kişi izlemiş.
Vatandaşlık gör.
Bari birisi yorum atsın ya. Bu ne rezilliktir abi. Yorum atın.
Rezillik. Rezillik, tam bir rezillik.
Hayır.
Kes lan sesini.
Oğlum kes lan tıraşı.
Oğlum bu ne ya? Sinek, sinek yani. Evin içi sinek.
Can sende olmayan yemeği yaptım sana. Artık.
Oyun oğlum müzik verme ya.
Oğlum.
Allah'ını seversen müzik verme.
Sanki Enderman oynuyoruz ya.
Denedim.
Yani ya aynen.
Ay Enderman diyorum lan.
Yok çok çok kısma abi, azıcık.
Herobrine oynuyoruz.
Ha müzik kıs, öbürküler kes.
Çok az kıstım işte. Azıcık.
Gene geldi. Ya sanki Herobrine.
O X P de geliyor lan. Alta bakalım.
Abi Herobrine çekebiliriz. Arkadaşlar izlediğinizde yorumlara yazabilirsiniz. Bende Herobrine mod var. Herobrine mod çekebilirim.
Zengin.
Kayboldu lan et.
İsterseniz uzaya da gidebiliriz.
<laughs> bir iki üç.
O modu da indiririm. Vallahi.
Kayboluyor. Ha içine giriyor.
Arkadaşlar isterseniz uzay modu falan yüklerim.
Lan şu şeyi kapa lan, oradan şey gelir.
Uzay modu Uzay modu yükleyebilirim.
Oradan zombi falan gelir oğlum. Aa, orada karanlık.
Evet arkadaşlar, uzay modu yükleyebilirim isterseniz. Şey de yükleyebilirim. Ne, ne demiştim ben?
Ha, yol yapıyor.
Ha, ne demiştim oğlum?
Uzay.
Uzay modu, bir de başka bir şey demiştim. Unuttum.
Herobrine.
Ha, Herobrine modda oynayabiliriz arkadaşlar isterseniz.
<laughs>
Siz bana söyleyin.
Ben direkt sana
Sen direkt One Direction mı? Sen Direction.
Hadi zırh yapayım mı?
Evet sen direkt.
Zırh yapayım mı?
Yok gerek yok.
zombi direction.
Biriktirin.
on bir.
Zom
Kesin zombinin elinde et falan var yalnız.
Zombiler o kadar şey ki.
Oğlum bu ne ya? Üçlü ağaç. Yok yok.
Selamünaleyküm.
Ona, ona hiç bulaşmak istemiyorum ben. Ona dokunmak bile.
He. Full.
Zom zombiler o kadar şey ki şarkı söylüyorlar.
Full. Oğlum şöyle yatacaksın la.
Böyle.
Yatacaksın oğlum.
Yatmayacağım. Yatamazsın, yakında canavar var lan.
Ulan Creeper ben senin.
Ama zombi de var.
Ya şöyle bir şey olmasın. Yakınca canavar var. Abi evimiz var, evimiz, kör müsün? Minecraft kör müsün?
Oğlum çatıya çıksana, çatıya çık çatıya.
Evimiz var oğlum. Oğlum çatıya Enderman geliyor ha. <laughs> Ben bir kere şeydim, e, Enderman geldi çatıya, öldürdüm. Ama videoda değildi tabi, videoyu kapatmıştım.
Oğlum o kadar ay demir biriktiriyorum da hiçbir şey yapmıyor.
Aynen.
Oğlum ne yapacağım, biriksin.
Zırh yap.
Hadi ya kılıç yapalım ha, kılıç.
Oğlum kılıç var.
Kılıç var oğlum.
Kılıç.
İki tane var zaten. Ne yapacaksın oğlum kılıcı?
He.
Oğlum çok
Da yedek yok.
Oğlum ilk bitirelim, hayır yedek olmaz.
çok gereksizsiniz.
He, savaş ortasında biterse görürsün.
Çok gereksizsiniz şu an.
Onu da yanına al.
Şu an çok gerek.
Altın kazma.
Ha, sen çok gereklisin. Aa dur, altın kılıç ama hiçbir işe yaramıyor ki.
Altın kılıç, demir kılıç varken altın. Şimdi tövbe tövbe.
Ha, aynen. Ama hayır e, şey olarak.
Ne olarak?
Ayakkabı yapardık aslında.
Gelincik.
Vay vay evlenmiş.
Evlenmiş oğlum. Ee, zombiler.
Var ya yalnız mağara alttan ses geliyor.
Bak.
Bu evin altı boş biliyor musun? Şuranın altı o değil o değil. Bir dön. Şu e, kapalı yerlerin altı boş.
Kazıyım istersen.
Belki vardır, bir bakalım.
Lan! Kapat.
Abi bir kassana.
Gidecektim.
Bir kassana, onun içi full boş. Creeper patlamıştı bir kere, videoda değildi.
Boş ver. Denemek istemiyorum.
Varsa açamazlar abi, çok derin.
Zombi.
Şu kumdan bir gir bakalım.
Ay.
Aynen abi bir bakalım.
Yok oğlum. Bence hiç bulaşma.
Bence de.
Tırstım ben.
Bak bebek misin oğlum sen?
Biz, biz öğrenciyiz bebek.
Nerede bu?
Oğlum bir şeye bakacağım bir dakika.
Hadi al lan, al sen oyna.
Allah'ım yarabbim on saattir. Oğlum ayrı chestlerin üstüne bir yazı yazıyordu. Hmm.
Sen tabela yapmayı da bilmiyorsun değil mi?
Biliyorum.
Ne nasıl?
Stickle ve şeyle. Ne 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 ne. Ne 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 ne.
Ee, bitti.
Bence buradan gelin.
Bloklar gitti.
Blue blue sıkıntı yok.
Tamam lan.
Ha, hiç blok yok.
Kapıda zombi var.
Sen miydin?
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Şeker istiyor oğlum.
Şş, madene doğru baksana bir.
Ko komşu şeker istiyor. Ko şeker istemeye gelmiş komşu.
Vermiyorum lan.
<laughs> Elimi öpemiyorum. Minecraft hayatı bura.
Aa, Za!
Oha, evin altında depo var lan, ne güzel.
Aynen ha, buraya chest
Buraya
Gizli gizli
koyabiliriz.
depo yapalım.
gizli chest yapalım.
Tek kit oynayalım.
Hayır abi dur dur. Ver çabuk çabuk. Dur kazma sakın, kazma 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 buraları sakın.
Tek kit oynayalım.
Abi baksana buraya dümdüz. Bak. Bak bak bak.
Oo, dümdüz falan değil.
Bak.
Nerede uyduruyorum?
Sağ buraları, burada kesin bir spawner vardır he.
Salak, onları ben koydum. Hem o kum taşı salak, dümdüz değil.
Kum taşları böyle, oğlum böyle kum taşları böyle şekilde oldu mu buralarda spawner baksana.
Emin misin?
Biraz düz gibi.
Oğlum kum taşı lan bu.
Dur lan.
Al bak. Kum taşı koy.
Steve'nin dur bir ya.
Ya oğlum bir bırakmıyorsun ya.
Steve'nin mezarını yapacağım.
Ya.
Allah belanı versin. Ne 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 ne.
Teşekkür ederim. Hadi burayı depo yapalım.
Oğlum.
Ya oğlum ne yapacaksın depoyu? Hadi çık şuradan.
Lan çıkın hadi ya. Çok gereksizsiniz.
Çıkın mı? Tavuk mu besliyoruz evde oğlum? Ayıp ediyorsun yani.
Koy.
Ne ne ne.
Za.
X'de.
Zayde işte işte.
Zay değil de yetiş hayata.
<laughs> Tabii beynin sapıklığa çalışıyor.
Yetişemem.
Yetişemem çünkü trafik vardı.
<laughs> Espri mi yapıyor?
Ya!
Az önce konuşamadım.
Oyununuzu ya.
Oğlum adam gibi oyna ya. Zamanımız yok, zamanımız yok.
Yaptığınız oyunu.
Oğlum beş dakika altı dakika kaldı.
Eğlencesine bölüm oynuyor adam ya.
Zil çalmasına altı dakika kaldı.
Buraya da kum koyak artık.
Za.
Oğlum hadi.
Hadi oğlum zırh yapalım, video bitsin.
Tamam.
Ve ben yapayım mı? Çok eğlenceli olsun.
Ha, zırh yapınca şey oluyor.
Komiklik yaparız.
Tamam. Chest plate.
La za x x x. Ne yapacaksın oğlum?
Dünyanın en güzel şeyi.
Chest plate'i ne yapacaksın?
Tın tın.
Yani chest plate korumalı demek.
Dın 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 dın.
Ayakkabı yap bari.
Lan.
Örümcek. <laughs> Çatıda ben delik bırakmıştım.
Ne biçim yürüyor lan o?
Yemin et.
<laughs> Za!
Oğlum uyu gitsin ya, uyu uyu.
Yanı başımda mı bekliyor?
Nananı satayım.
Aa, Ender gördüm. Ne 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 çiçekmiş.
Ben buradan çıkmam.
Bir uyumayı. Çok saçma ya. Niye?
Gidiyor.
Niye uyuyamıyoruz? Sanki kapıdan gireceklerdi, bizi öldürecekler.
Bak şimdi bak.
Belki de.
<laughs> Dışı evimin içine, evimin içine çıkmaya korkuyorum lan.
Çıksana oğlum, öldür şunu ya.
Hayır oğlum hayır.
Öldür. Elinde iron var oğlum. Zırhın da var. Bak şerefsiz.
Oğlum, korkudan oğlum ya. Göt korkusu var.
Oğlum örümcek girecek diye korkuyorum. Çok fena ondan.
Girsin abi, örümcek bir şey.
Oğlum.
Ve gelemiyorlar bile.
Gelecek, öldüreceğim.
Oğlum hadi lan. Helakuni.
Ha, biri öldü.
Yeter lan. Nerede?
Oha.
Anasını.
Bu ne lan?
Eee level.
Örümcek.
Öldür öldür abi. Full zırh e, şey de çıksa onda.
Oha lan village. Ay witch. Witch witch arkada.
Hani?
Bana ne?
O, he, bir iksir.
Yağmuru kes.
<laughs> Aynen.
Burası yağmurlu bölge.
Abi witch var arkanda.
Ya ama.
Nasıl satayım? Ben kurtulmaya çalışıyorum, siz ne yapıyorsunuz?
Şurada lan.
Hani lan? Ben görmüştüm de.
Gitti. Kaçtı oğlum.
He, oralarda bir yerlerdeydi.
Şurada lan. Ya iskeletmiş lan. Deri zırhlı iskeletmiş.
Oğlum dur ayı. E, villager.
Onu da alalım.
Şşt, dur.
Ya oğlum boş ver.
Abi witch ne yapıyor biliyor musun?
End.
Baksana. Oha. Full deri zırh.
Bizde yok lan o şerefsiz.
Sen ne yapıyorsun? Bizde iron var oğlum.
Oha. Tam da güneş oluyor.
Slow motion ok gidiyor.
Alırım.
Ha, alırsın.
Oha lan.
Aa, al. Lan öleceğim.
Bu ne lan? Komba yaptılar.
Ölmem ben.
Oğlum zil çalacak hadi.
Oğlum daha çalmazsın. Sen sıkıntı yapma.
beş dakika kaldı. Ben gidiyorum.
Sen sıkıntı yapma. Bir video bitsin oğlum. Hadi eve eve eve. Evin içinde videoyu bitireceğiz. Ağaca bak Allah'ını seversen ne şekil. Sapı yok ağacın.
Evin içinde zombi var lan.
Aa, evin içine zombi girecek.
Görüşürüz arkadaşlar. Epic Gaming'den iyi.
Epic Games'ten bugünlük bu kadar.